Kim var dışarıda?
Yeterli dilsiz.
Yeter dediğine göre aranız düzelmedi hala ha?
Boş ver sen. Her zamanki gibi işte.
Ferhat, annen o senin. Hiç dinlemeyecek misin? Hiç hakkı yok mu sana anlatmaya?
Yiğit düzenini kurmuş zaten.
Hı?
Ve bizi bir araya getirmeye çalıştı işte. Hani arabadayken aradı ya telefonla.
Ha.
Gel ben sana derdimi anlatacağım falan diye işte. Gittim, o da oradaydı.
E?
Reisine. İkisi de cevabını aldı işte.
Ferhat, annenin dediklerini birazcık kulak ver lütfen. Belki haklı olduğu bir taraf vardır. Hı?
Nesi haklı? Sözüm ona Namık'ı seviyormuş. Babamı sevseydi bunlar olmazdı.
Geçmiş bırakmaz yakamızı. Mutlu olamayız öyle.
Biz mutlu olacağız artık. Söz veriyorum sana. Kimse engel olamaz.
Sen mi söylüyorsun bunları?
Seni kaybetme korkusu yetti bana. Yetti. O yüzden bundan sonra yanından ayrılmayacağım. Sen de öyle basıp gidemezsin bir yere. Duydun mu beni?
Duydum.
Aferin.
Ah!
Ne oldu?
Bir şey. Baloncuk gibi bir şey patladı içimde. Anlamadım ne olduğunu.
Baloncuk ne kızım?
Ne bileyim ben anlamadım. Ferhat ilk defa başıma geliyor. Ne o?
Doktorsun sen, nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum, anlamadım. İlk defa geliyor başıma.
Dur ben bir hemşireye çağırayım.
Dur panik yap.
Hemşire nerede dilsiz?
Bir şey mi oldu?
Aslı'nın karnında bir şey oldu. Baloncuk baloncuk dedi, bir şey dedi.
Gözün aydın Ferhat. Bebek hareket etmiş çok şükür.
Bir gir baksana sen. Hemşire nerede oğlum?
Aslı.
Hareket etti, çok acayip.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Dur dur bir sakince bakalım.
Ah çok tatlı. <laughs>
Bak gördün mü?
Ya çok, çok güzel.
Gözümüz aydın.
Ah, çok acayip. Bu serseri hareket ediyor benim içimde.
Şimdi anne olduğunu daha çok hissedeceksin. Oğlun seninle konuşmaya başladı.
Doğru diyorsun. Merhaba, nasılsın? Ha?
Küçükken böyle olur işte. Ferhat da benim karnımda ilk kıpırdadığında çok heyecanlanmıştım. Ya ne olduğunu anlamamıştım.
Çok, çok, çok enteresan gerçekten.
Ama o kadarmış işte. Şimdi sen, sen benim gibi hata yapmazsan oğlun da sana sırtını dönmez. Çok güzel bir hayatınız olur.
Söylemeyin böyle. Ne olur. Değişecek her şey. İnanın bana biraz ne olur.
Hay Allah'ım ya. Ben konuşurum hastane polisiyle. Yakalasınlar kız, nereye gidecek?
Bir dur Aslı iyi olsun şikayetçi olacak zaten.
Ulan her şey gene Namık Emirhan'da düğümleniyor. Cüneyt de Jülide de Namık'la kaçacaklarını zannetmişler. Ona güvenmişler belli ki. Ama biz Oğuz Savcı'yla bir plan yaptık. Tıpış tıpış gelecek ayağımıza.
İyi ne yaparsanız yapın Namık defteri benim için kapandı. Ölü ya da diri. Fark etmez yani. Aslı ile bebek iyi olsun benim için yeter.
Abi bir, bir insan bu kadar değişir mi ya? Gerçekten umurunda değil mi?
Plan yapmışsın oğlum işte. Git yakala Namık'ı, keyfini çıkart. Plan yapmak da üstüne yok senin çünkü. Yeterle bizi bir araya getirmek için kurmuşsun yine oyunu. Helal olsun.
Ne işe yaramadı ama.
Öyle aynen. Sen şimdi anneni al git buradan. Yolda dedikodumu yaparsınız benim.
Abi ne inatçı adamsın ya. Katır inadı vallahi.
Öyle değişmedik oğlum biz de.
Ah kızım, sen de hiçbir yere yuva diyemedin. Apar topar evlendin. Ne olduğunu anlamadan kendini tutsak buldun o evde.
Olur mu öyle şey Yeter Hanım? Bakın her şey değişti artık. Geçti gitti. Ferhat'la başımızdan neler geçti. Ama dünya tersine dönebiliyormuş demek ki.
Sen direndin, sabrettin, sevdin. Çok güzel bir hayatı hak ettin sen. Şimdi o tutsak olarak geldiğin evin hanımı olacaksın sen.
Siz dururken. Olur mu öyle şey? Hep beraber yaşayacağız orada. Koskocaman bir aile olacağız. İnanın bana.
Ferhat yüzümü bile görmek istemiyor. Benim gitmem daha doğru olacak.
O nasıl laf? Nereye gideceksiniz Yeter Hanım? Olmaz öyle şey.
Bak, şimdi bana bir söz vermeni istiyorum. Sen oraya yuva dersen Ferhat da kabul eder, benimser. Ama öbür türlü her yeri yabancılar. Senin sevgin, temiz yüreğin her şeyi oldurur. Kendinize güzel bir hayat kurun da benim de gözüm arkada kalmasın.
Yeter Hanım. Neden böyle konuşuyorsunuz?
Aslı, nasılsın? Bebek de iyi.
İyi, iyi.
Hadi anne, ben seni alıp bize götüreyim. Birkaç gün bizde kal. Hem Suna ile Özgür de çok sevinir.
İyi düşünmüşsün yavrum. Hadi biz gidelim. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hadi.
Tamam Sunay'a selam.
Kıpırdadım bir daha.
<laughs> Yok. Ses çıkmadı bir daha kendisinden.
E, hareket etsin.
Allah Allah. Çocuğum alış bunlara. Baban çok sever emir vermeyi. Otur kalk ye, git, gel. Sen de alış bunlara artık. Ben alıştım. Birazcık zaman alıyor ama yapacak bir şey yok. Alışırsın.
Doldurma oğlum bana karşı.
Yok canım, niye doldurayım sana karşı oğlum? Sen daha gör biz sana neler yapacağız.
Sağlı sollu diyorsun yani.
Aynen.
Oğlum sen aldırma annene. Biz seninle motora bineceğiz, maça gideceğiz, top oynayacağız.
Ha bir de rüşvet.
Rüşvet vermem oğluma.
Kıpırdadı. Bak. Çok komik.